Merhabalar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, çok kolay bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İp numaralarım şu şekilde arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz bu iplerinizden varsa. 794. Suni ipek ip arkadaşlar bunlar. Mat bir ipliktir. Tercihe göre varsa bu iplerden yapabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyamı yapabilirsiniz. Oyamıza başlamadan önce de şu multi şifon kumaş arkadaşlar. Bunu ben örnek mendili olarak kullanıyorum ama tercihe göre, müşterinin isteğine göre yazma olarak da kestirip alabiliyorum. Kumaşçılarda multi şifon kumaş olarak alabilirsiniz. 1 metre boyutunda kare olarak kestirip alabilirsiniz. İsterseniz namaz örtüsü de olabiliyor. Böyle inceliği. Evet, oyamıza geçelim. Şöyle bir alt yolumuz var arkadaşlar. Oyamızı göstermeyeyim. Şöyle alt yolunu göstereceğim. İşe başlamadan önce ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar, esnekliğini almak için iyicene gerdirip şöyle sert bir kolalı duruş sağlıyoruz ipimize. Bu bize düğümlerimizi kolay kitlememizi sağlayacak. Zürafa çekerken de delik olmamasını sağlıyor arkadaşlar. Mantık olarak düşünürsek burada çektiğimizde esnekliğini almak için çekiyoruz, düğümü sıkılaştırmak için. Çektiğimiz için delikler oluşuyor. Burada çektiğimizde pırpırlarımız yamuk oluyor. Dediğim gibi öncelikle bu işlemi uygularsanız işlemenin kolaylığını görürsünüz arkadaşlar. Öncelikle 3 tane zürafa ile başlayalım. 26 numara ucu küt bir iğne kullanıyorum, onu da söyleyeyim. Etamin iğnesinin en incesi olarak alabilirsiniz. Bakın deliği büyük, ucu küt. Kısa bir iğne ama kullanımı çok rahat. İp atmaları üzerinden ip aşırmaları kolay oluyor. 3 tane zürafa ile başladık. Üçüncü zürafamı geriye alıyorum. Buraya 2 tane pırpır yapacağım. Alttan doluyorum. Bakın istediğim boy ayarlayacağım. Düğümü sıkmadan önce güzelce ayarlıyorum. Düğümle birlikte pırpırımı tutup sıkıyorum. Sağ yukarıya doğru ipimi çekiyorum. Ve oyamı bakın bu şekilde sabitleyip pırpırın dönmemesini sağlıyorum.
Tekrar aynı boyda. Şu iki parmak yardımıyla şurayı çekiyorum yukarıya doğru ki uzasın boyu. Şöyle bakın. İkisi aynı boyda. Şöyle tutuyorum, sıkıyorum. Bakın aynı boyda. Sağ yukarıya doğru çektiğimde bakın hiçbir şekilde oynama olmuyor. Şimdi buradaki pırpırımın üzerine çıkıyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane aynı boyda pırpır yapacağım. Mat bir ip olduğu için kaymıyor, yani matlığından dolayı kolay kilitleniyor. Esnemesini de aldığım için kolaylıkla böyle hemen düğümlerim kilitleniyor. Yani zor açılıyor, asla ucu sivri bir iğneyle zorla açılıyor arkadaşlar. Polyester iplerinizde de dediğim uygulamayı yaparsanız aynı rahatlığı göreceksiniz. Zeminde iki tane zürafa atlayacağım. Zürafa sayılarımız bir olmayabilir. Böyle sıkı değilse iki değil de bir olabilir, seyrek olacağı için. Çünkü çok ileriye atılmış olur böylelikle 3 tane atlarsanız. 2 tane idealdir. Şöyle düğümü sıkmadım. Bakın şurada bir hafif verev oluşuyor. Yani S, hafif bir S harfi oluşuyor. Tutup sıkıyorum o oluşan yeri gördükten sonra. Ve yine 3 tane zürafa. Alttan şöyle tek dolamanın dezavantajı arkadaşlar, kolay bir düğüm ama zamanla ipin kendi yönüne doğru kıvırdığımız için zamanla bu şekilde açılmalar yaşanabilir. En çok sorulan sorular bunlar arkadaşlar. Bu niye açılıyor? Bunun tek sebebi alttan tek dolamanın kendi yönüne doğru yapılmış olması ve iplerin bu şekilde doğal olarak açılması. Bunun da tek çaresi iğnemizi bırakıyoruz. İpi kendi yönüne doğru kıvırıyoruz şöyle. Birazcık kıvırdık. Boşluğunu alıyoruz. Biraz daha kıvıralım. Tekrar şu dönen yeri düzeltip şöyle gerdirelim yine. İpi kendi eski haline çevirmiş oluyoruz böylelikle. Açılmış ipleri işlemeyin, ütüyle düzelmez arkadaşlar. Bu püf noktasını da vermiş olalım. Her videomda anlatıyorum. Umarım yardımcı olur sizlere.
Alt yolumuz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Hemen şöyle kısa bir ip ekleme de göstereceğim. İpiniz bittiyse burada da ekleyebilirsiniz ipinizi. Genel olarak bu tarz yuva yerlerde, yani yuva dediğim yerler şuralar oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir ip ekleme göstereceğim. Yeni öğrenen arkadaşlarım ip eklemeleri nerelerde olduğunu bilemedikleri için bu bilgiler onlar için. Burada ipim bitti diyelim. Yeni ipimizi taktık. Yeni ipim önümde, eski ipim de diğer tarafa doğru yatacak. Hem eski ipin üzerine işlemiş olacağım hem de yeni ipin üzerine işlemiş olacağım. Böylelikle bakın. Bir düğüm attım bakın. Hem burası eski ip, burası da yeni ip. Buraya iki tane pırpırımızı yapıyoruz. İplerden kurtulabiliriz. Dibinden sıfır kesim. Atma, sökülme yaşanmaz buralarda bu şekilde. Çünkü iki tane pırpır üzerine işledik. Sapasağlam bir bağlantı yapmış olduk. Bakın. Ve alt yolumuz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Videom fazla uzamasın. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz sonrasında yapmak için. Bu ekran görüntülerini Instagram sayfalarınızda paylaşmayın arkadaşlar. Kendiniz yaptığınız işleri paylaşın. Ekran görüntüsünü sadece örnek almak için ben izin veriyorum. Evet, yeni ipimi aldım. Şimdi modelim şu şekilde arkadaşlar. Bir tane bu şekilde çiçekli, bir tane de boş olarak atlayacağım. Hemen sıradaki rengim bordoydu zaten. İlk pırpırıma şöyle bir düğüm attım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle alttakilerin boyunda olsun. Şu alttaki yeşillerin boyutunda. Şu ipimi en son keseceğim. Bunun üzerine işlemem gerekiyor. Bir tık uzun olsa da olur. Üste çıktık. Burayı dikkatli izlerseniz yaparsınız. Yuvaya indik.
Düğümü sıkmadan önce şöyle güzel bir iniş yapalım ki şu inişlerimiz bize düğüm görüntüsü verecek. Sıkalım. Şimdi burayı indik. Hemen şu ara boşluğumuz var bakın. Şuradaki ilk ara boşluğumuzu düğüm yapıyoruz. Şuradaki düğümle yan yana bir düğüm oluşacak. Bakın. Tekrar verevli bir iniş yapacağım. Düğümü sıkmadan önce bakın. Şu inişim şuradaki pırpırla aynı boy olmalı. Şöyle çekiyorum. Aynı boyda olduğunu görüyorum. Alttan sıkıyorum ipimi ve sağ yukarıya doğru ipimi çekip sıkılaştırıyorum. Bakın. Yine ilk araya iğnemi taktım. Bir düğüm atıyorum. Şuradaki boğazda. Bu işlemi 4 defa tekrarlıyoruz. 4 tane tepedeki pırpırlar olana kadar. Düğümü sıkmadım. Boyunu diğerleriyle şöyle yukarıya çekiyorum. Bakın hepsi aynı boyda. Düğümle birlikte pırpır tutup sıkıyorum dibini. Ve ilk araya boğazda düğümümüzü sıkıyoruz. Ve son inişimizi yapalım. Yine son düğümümüzü attık. Burada kesmiyorum arkadaşlar. Burada 4 tane düğüm oluşuyor. 5. düğümümü kırpık olmaması için hemen burada yaptığım son düğümün yanına bir tane daha aynı boyda pırpır yapıyoruz. Minik. Aynı boyda görüntüsü için aynı boyda bir pırpır yaptım. Bakın. Bu pırpırın da içinden arkaya doğru geçtim. Şöyle de bir yukarıya doğru çekeceğim. Burada kesebilirim artık. Bu ütüyle yapışacak. Kırpık izi olmayacak arkadaşlar. Şöyle de elimle de yukarıya çektim mi? Bakın çok tatlı bir gonca gül oldu. Bunun ismini Gonca Gül verdim arkadaşlar. Bilenler bilir. Instagram sayfamda çok meşhur oldu bu yalancı Gonca Gül. Ve bu şekilde arkadaşlar. Hemen hızlıca bir yaptığımı da göstereyim. Böyle zor görüntüsüne bakmayın. Yavaş yaptım ki herkes anlasın diye. El alışkanlığına bağlı olarak da inişlerim, çıkışlarım böyle hızlı yapabiliyorum.
Kamera karşısında tabii bu biraz daha engelli oluyor. Elim ileride çünkü. Daha da yavaş izlediğimi görmek istiyorsanız arkadaşlar, videonun sağ üst kısmında böyle çiçek görüntülü bir yer var. Ayar kısmı yani. Buraya basın, oynatma hızı yerine gidin. İster 0.25 ister 0.50 ayarına basın. Çok yavaş işlediğimi, ip atmalarımı izleyebilirsiniz. Ve böyle hızlıca bitebilen çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Bakın çok tatlı, çok güzel, çok da kolay bir model. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de hemen göstereceğim. Fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı dört kenar yazmaya en az 600 TL'den başlamalıdır. İşçiliğiniz düzgünse bir tık yukarıya da yapabilirsiniz. İşçilik ücreti sadece söylüyorum. Yazmayı da buna ekleyebilirsiniz. Yeni acemi öğrendim diyorsanız da çok da düzgün yapmıyorsanız tabii ki de 600 TL yapamazsınız arkadaşlar. Öyle hak olmaz. Çünkü işçiliğiniz tabii ki de bir gösterişli olmalı ki bu fiyatları satabilirsiniz. Bu fiyatların tabii ki de bir tık altına 400, 300 o şekilde de yapabilirsiniz. Acemi iseniz arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Birinin başında bu örneği gördük. Beğendik diyelim. Şöyle. Ben böyle bakıp bakarım oyaya. Çok şık duruyor. Çok kibar, çıtı pıtı. Çeyizlere de böyle hediyelik yaptırılabilecek çıtı pıtı modeller arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız bu tarz modellerimin devamını ben de hevesle çekebilirim. Sizlere yeni modeller üretebilirim. Beğenip yorum yapıp arkadaşlarınızla videomu paylaşırsanız da destek vermiş olursunuz. Birbirimize böylelikle alışveriş yapmış oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.